Başkanım, Adana'nın tabii ve Seyhan'ın kendince sorunları var, hepimiz biliyoruz. Meclis kürsüsünden bazen Türkiye siyasetiyle ilgili konuşmalar yapılıyor. Bunu da hoş görüyorum kendi adıma. Fakat daha ziyade biz Adanalı hemşehrilerimizin bizden istedikleri, talep ettikleri konularla ilgili buradan meclis kürsüsüne çıkıp arkadaşlarımızın tamamının iktidar veya muhalefet fark etmez, bence size yardımcı olması gerekiyor. Ben o konuyla ilgili söz almış bulunmaktayım. Daha önceki aylarda kürsüye gelip söz aldığımda park ve yeşil alanlar üzerindeki büfe ve benzeri imalatların belediye eliyle varsa ihale edilme şeklinin veya vatandaşın kendi rızasıyla gidip işgal etmek suretiyle bir parkı kullanılmaz hale getirmesiyle ilgili vatandaşların inanılmaz Adana'da bir sıkıntısı var. Çevre illeri gezdiğimizde yakın zamanda sizler de gitmiş görmüşsünüzdür. Buna benzer gerçekten bir imalat yok. Yani onlarda da Türkiye Cumhuriyeti Belediye kanunları çalışıyor. Bugün Antalya örnek alalım. Antalya'da böyle bir uygulama yok. İlçe belediyeleri için de söylüyorum. Demek ki burada böyle bir ritüel oluşmuş. Bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Benim bastıra bastıra söylüyorum. Vatandaşların, halkın kullandığı alan olarak parkların tekrar hizmete açılması çok ciddi bir ihtiyaçtır ve beklentidir. Bununla da ilgili tabii ki park başkanların hiçbir tanesi, bakın geçmiş dönemlerdekiler dahil hiçbir başkan ne park kötü olsun ister, ne yol kötü olsun ister. Başkanlarımızın hepsi yüksek tahsilli. Mühendis, doktor, avukat, eğitimci. Demek ki bunlar bu konuda bir şekilde bilgiyi buralara ulaştırabilecek insanlar. Ancak nereye kadar? Yani onlar o kadar zor durumdalar ki bürokrat arkadaşların sabah 8'den akşam 5'e kadar 8-9 sene kamuda mühendislik, kontrol şefliği, kontrol amirliği, baş mühendis vekilliği yapan bir kamu eski mühendisi olarak da söylüyorum. Ne olur bu bizim memleketimize siyasi görüşümüz ne olursa olsun yapıcı bir şeyler bırakıp gidelim. Bürokrat arkadaşlar, ben neyim ki zaten, ne etkim var değil arkadaşlar. Başkanlarımızın vizyonu var ama inanın sahadaki o yoldaki bozuk mazgalın etrafına asfalt döken, beton döken arkadaşımızın vizyonu kadar bu şehri yaşıyoruz. Yol ve kaldırım işgali. Bakın önce yolu söyledim. Komik değil mi? Yol işgal mi olur ya? Kaldırım bitti çünkü.
Bugün Büyükşehir'de de gördüğüm kadar Seyhan'da da kaldırımlar bitmiştir. Bu sadece bizim dönemimizde oldu diye söylemiyorum ha. Sakın öyle yanlış anlaşılmasın. Bir ritüeldir, Adana ritüeli. Yani yıllardır 5, 10, 15, 20 yıldır bu devam etmektedir. Bir tabela kirliliği. Şehrin her yerinde. Tekel bayilerinin tabelaları çok elzem bir şey ya, alkol. Yolun ortasında. Ya benim bildiğim bir tek eczanenin tabelası herkesin göreceği yerde olur. Allah korusun bir sıkıntı olduğunda dünyanın her yerinde eczaneyi görürsünüz. Ama bizde bu tabela kirliliği artık vatandaş yolda yürüyemiyor. İlçe kaldırımlarında esnafımız sağ olsun 50 metre bir dükkan kiralıyor bu ekonomik zorlukta. Sağ olsun iş yapmaya çalışıyor. Onun da yanındayız bu arada. Ama 50 metrekare dükkanın içerisinde bir iş yapmanın dışında önce kaldırımı nasıl kapatırım? Bir 300 metrelik bir para harcıyor. Ya lütfen rica ediyorum, önce 50 metrekarede işinizi hakkıyla, layıkıyla yapmaya çalıştığımızda daha az para harcayarak daha çok para kazanabilirsiniz. Bakın dünyanın her yerinde çok butik işletmeler vardır. Hiçbir tanesi devasa alanlara sahip değildir. Atadan dededen gelen işletmeler için söylüyorum. Bursa'ya gidin, İskenderci'de sıra beklersiniz. Adam bilmiyor mu 1000 metrekare yere gidip iş yapacak? Olaya biraz ekonomist değilim ama bu gözle bakmak lazım. Yani küçük olan sizin orada paranızı harcamadığınız ve vatandaşın kaldırımını, yolunu işgal etmediğiniz bir şekilde alacağım. Ben belediye başkanı aday adaylığı sırasında bir sözüm vardı. Kendimce arkadaşlarla çalıştığımız bir not vardı. Bir şeyleri yapmak için başkan olmak gerekmiyor. Birisi başkandır ve fikirlerimizi paylaştığımızda o şey eğer hayata geçerse siz başkan olmuşsunuz demektir. Ben buradan başkanıma kendimle ilgili olan o projemizle ilgili kısaca bir şey paylaşmak istiyorum. Biz yeni yaptığımız Büyükşehir'de, Seyhan'da kaldırımlar, yollar, bunların geçişleri, yaya geçişleri, kaldırım engelli geçişleri, bunları eğer ihale ettiysek, ihaleye verdiğimiz firmanın temsilcisini, yok biz yaptıysak, bizim fen işleri müdürümüzü, şube müdürümüzü arabamızın arkasında bir engelli sandalyesi taşıyarak oraya getirip, hadi arkadaşım buradan geçebiliyorsan biz bunun hak edişini ödeyelim. Hadi arkadaşım buradan geçebiliyorsan o müdürlüğü hak ediyorsun gibi bir projemiz vardı. Eğer geçemiyorsa bence o müdürün de orada görev yeri yoktur. O müteahhitin de hak edişi ödenmemelidir ki bir örnek olsun. Türkiye'ye belki böyle bir örnek olur. Bunu da ancak siz yaparsınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.